Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi Umut abinin yanına gidiyorum. Otobüs durağındayım. <laughs> Ehliyetim yok. Ehliyet kursuna daha ehliyet kursu değil. Ehliyet sınavına yazıldım Mart'ta. Söyledim değil mi ben bunu söyledim. Şimdi biniyorum otobüse. 10 dakika sonra gelecekmiş. Bu arada birkaç telefon görüşmesi yapmam lazım. Girişi burada yapayım dedim. Amsterdam'dayım şimdi. 1 saat 10 dakikada Den Haag'a gideceğim. Den Haag'da garajımızı açacağız artık. Hadi hayırlısı bakalım. Burada <clears throat> trenlerin kapıları basınca açılıyormuş. Evet, şimdi Umut abinin kardeşi Ufuk abi beni almaya geldi sağ olsun. Bu arabayla arkadaşlar ders veriyor. Bakın bu araba, şu kamerayı bir sileyim, buğusu gitsin. Bu arabanın burada da pedalları var. Basayım mı gaza?
Basabilirsin abi. Hadi ver gaz.
Burası biraz daha şey, ağır.
Doğru. Çünkü birbirine bağlı ondan.
Tamam, şimdi frenlere basıyorum. <laughs> Tamam, gerisi sende. Şimdi <laughs> bununla bana ders verecek bir ara. Şimdi yeni garaja doğru gideceğiz. Araçlarımızı götüreceğiz garaja. Hadi bakalım.
Ne yazıyor abi buraya?
Car Collector Young Timer Specialist. Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
Ben de iyiyim.
Heh, Umut abi de iyi. Umut abi de arkamda.
Merhaba.
Şimdi efendim Umut abinin garajındayız. Buradan tuttuğu büyük garaja gideceğiz şimdi. Car Collector çok daha büyük bir garaj tuttu. Sebebi ise arabaların buraya sığmaması. Şimdi yan tarafta da 5-6 tane araba var. Birkaç tane arabası evin önünde Umut abinin. O yüzden şimdi arabaların hepsini Car Collector'ın yeni garajına götüreceğiz. TÜV'leri vesaire de müşterilerimizin araçlarını yapacağımız yer olacak. Yani oraya teslim alacağız. Araçları TÜV yapacağız. Sonra geriye vereceğiz. Şimdi arabaları, yapan arabaları yavaş yavaş çalıştırmaya... Oo, 10 numara. Evet. Küçük jumper'la çalışmayan arabayı çalıştırmış olduk. Bunlar küçük ama acayip iş görüyor ya.
Ya acı baksana ya. Bir full şarjla bu bütün garajı şarj edebilir.
Hadi bakalım.
Rahatlıkla.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu C63. Şu anda ehliyetim yok. Ehliyetim varken de sürmedim. Yani international ehliyet varken de sürmedim. Bu aracımızı sattık.
İşin enteresan tarafı bugün bunun panoramik ruflusunun gelmesi lazımdı.
Değil mi?
Ama limandan aramadılar daha, değil mi?
Limanda aramadılar bugün, yok doğru.
Limanı aramadılar.
Telefon aramadı ama büyük ihtimal haftaya kalacak.
Arabalarımız
Bizim zamanımız yok bugün zaten.
haftaya kalacak. Evet. Zaten haftaya kalacak büyük ihtimalle. Çünkü arabaları da başka gemiye aktarmışlar. Öyle. Bu aracımız satıldı. Bu Fransa'ya gidecek. Nasıl olsa panoramik ruflusu burada kalacak. Onu da GT3 alacağımız zaman Allah izin verirse satacağız. X6'yı içeri koymadık. Onu da en son götüreceğiz. Şimdi şuradan önce kullanılmayanları, yani daha çok garaj arabalarını mı diyeyim? Umut abinin günlük binmediği arabaları götüreceğiz önce garaja. Onlar arka tarafta duracak.
Otur. Buyurun oturun.
Yoksa
Kilometreye bakabilirsiniz yani.
X6 vesaire günlük kullanıyor. <laughs> Günlük X6'ya biniyor ya. <laughs> X6 yakıyor mu abi?
X6 ya, ne diyeyim artık.
Ne zaman bir tane petrol? Ne zaman bir tane petrol şey alacağım? Petrol alacağız.
Şey yakında alarm şey yaptık.
Şey alacağız.
Araba şarjı yani.
Şarj etmiyor mu diyor?
Yok yok edecek de sıkıntı şeyde. Sen söyle abi.
Alternatörden mi?
Yok abi ya bu biraz 200-300 metre gittikten sonra düzelir.
Hadi bakalım.
Kilometre 42 bin.
Gel şöyle biraz geriye. Yavaş. Hop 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 hop. Milim kaldı.
Gitti mi arka taraf?
Milim kaldı, milim.
He? Fren yemedi araba biliyor musun?
Ha?
Araba fren yemedi.
Fren mi tutmadı? Vay
Ya. Bak ne diyor? Brake defective vehicle, stop vehicle diyor biliyor musun? Durmadı fren gitti. Komple bastım gitti ya gidiyor.
Aa.
Onun için diyorum ben sana.
Şey yap ya, biraz çalışsın ya. Yoksa durdursak mı, ne yapsak?
Bilmiyorum ki.
Devam mı edeceğiz?
Abi F'ye atmasaydım gitmiştik he.
Vallahi kapıyı atarak mı kurtuldum?
Bak bak bak. E işte.
Evet. Arabayı kaldırıyor şimdi Umut abi. Arabayı sen ne zamandır çalıştırmadın dedin?
Abi 3 ay kesin vardı bende.
3 ay kesin vardır diyorsun.
3 ay hiç yerine kımıldamadı dahi. Ya araba kalktı değil mi komple?
Kalktı kalktı. Bayağı yükseldi. Bir freni bir denesene. Yavaşça, çok yavaşça. Okey mi fren? Tamam. Az önce fren tutmuyor gibi bir şey söyledi.
Abi arkaya baksana sen, ben arka
Abi iki arabanın arasında durayım, gel. Gel bana vur, gel. Gel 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 gel. <laughs> Gel, tamam tamam. Bir daha gel.
Heh, artık kurtarır. Hadi bakalım. Buradan çıkalım artık. Çıkma vakti. Biraz açacağım mı şöyle?
Ya anca abi, yoksa zor. Bir açı, geniş açıdan alayım da böyle açısı çok ters duruyor böyle.
Biraz daha sollu gel, sola gel, sollu. Heh, tamam. Azıcık sağlı. Heh. Şimdi düz, dümdüz sol devam et. Tamam.
Sağ serbest zaten.
Tamamdır.
Burası
Evet, bunun üzerine bu plakayı yapıştırıyoruz.
geçirelim.
Gidiyoruz.
Bunlar özel garaj plakası, sigortalı bunlar.
Evet. Bu neden?
Abi bu araçları uzun zaman yatacak olan araçlar için aküsünün sağlıklı kalmasını sağlayan bir özel bir cihaz. 12 ile ve 24 voltla 8 ile 15 amperle çalışabiliyor. Yani tır, gemi için, yani karavan için, her çeşit araçlar için özel.
Bu galericilerde kullanılan şeyler, yani arabalar yaşasın diye bayilerde falan.
Evet. Aynen.
Şu her arabayı buradan oraya götürürken bir şey alalım senden. Şöyle bir dakikalık araba hakkında bu araba ne hissettiriyor şeyi alalım. Nedir o?
Bu araba beni 2001, 2002, 2003 yılına geri götürüyor beni.
Feedback alalım. Ha.
Gerçekten. Gerçekten. Ya abi bu arabanın hissiyatı, sürüş hissiyatı, yani direksiyon çevirme uzun şey döndürürken arabayı bir kere aldığı için baya ve baya yani başka ya böyle. Zevki başka. Arabanın kullanma zevki başka o arabanın. Ya kıymıyorum sürmeye, öyle diyeyim sana yani. O şekil.
Ya bu ama çok belli ediyor. Dışından da içinden de, tavanından da, şunların şeyleri falan.
Aynen. Ya böyle baksana görüyor musun?
Trimler falan.
Sarkma falan hafif azıcık sarkma köşede var arkada.
O biçim ya.
Gördüğünüz o da 2003 model.
Bu araba kaç yaşında şu an?
Ne yapıyor?
19 yaşında. O kadar olsun canım.
19 yaşında artık ama abi baksana.
19 yaş.
Yani temizlenmemiş hali böyle, biliyor musun?
Ya bu da detaylı temizliğe girmedi değil mi?
Yok yok yok, detail olmadı daha. Olmadığı halde bu şekilde.
Hadi bakalım.
Bak toz bile de gördün. Yani yatmış araba toz. Gördüğün gibi toz.
Bismillah dedik. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun garajımıza.
Bu hemen buradan kapıyı açalım buradan.
Evet, buraya kaç araba sığdırıyoruz Umut abi? Normalde çok sıksan 5 tane çok rahat sığar.
5.
SUV'lerden 4 tane, 5 tane de sığar. Eğer kafayla girip diğerini yan yana yan yana bırakırsak, sadece en solkinde şoföre boşluk bıraksak, bir de dünya sıkıştırırız buraya.
Aynı. Böyle böyle. Bilmiyorum abi. Deneyelim mi?
<laughs> Demeriz de bu kadar boşluk var. Abi halı saha gibi yer ya. Yol dışındayız, o yüzden sıkıntı olmaması lazım.
Yok, sıkıntı yok.
Ama oturuşu nasıl abi?
Abi oturuşu çok iyi.
Abi burada bu Mercedes olduğunda ne oluyorsun? Burada oluyor.
Mercedes özürlüyüm ya ben bilmiyorum. Ben alttan arıyorum. Şey yok mu? Alttan basıp çekiyorum hani.
Ha o eski tarzı biliyor musun?
Demir. Demir. Ya benim kullandığım evet Supra ile aratızları tabii.
Ama buradan el freni orada zaten. Nasıl gidiyor ama?
Kafadan mı bırakalım, geri geri şuradan mı bırakalım?
Bunu böyle abi bunu böyle alırsak bir daha getirdiğimizde arka arkaya onu kafadan diğeri arkadan yaparsak daha mantıklı olmaz mı? Daha çok araba girmez mi?
Ama şöyle hani düzen için şuraya geri geri girsek sol direksiyon burada kalıyor. Hani en sonki arabanın yan tarafında şuraya girebilsin diye. Yok yok. Geri geri şuraya. Hop. Boşluk olsun mu bagaja ulaşmak?
Ya çünkü aküyü şarj yaparken şey yapacağız.
Var mı yeterli boşluk?
Yer var, yeter var.
Tamam. Böyle
Gaza bassana abi ya. Biraz yapsana.
şu an bir dakika.
Yok P'ye aldım ha.
Heh, boşalt. Dur, frenimize basalım yandan da. Soft limiter var tam 3800'de. Yani bu duyduğunuz ses 3800 RPM sesi. Evet arkadaşlar, garajımıza ilk arabayı koyduk. İlk arabayı yerleştirdik. Şöyle geriye doğru geldikçe araba küçülüyor orada. Yani genel olarak garajın boyutunu anlayın diye. Şöyle geri geri gideyim. Evet.
Burayı kapattım ben abi.
Tavanda kapılarımız bu şekilde kapanıyor.
Bu bebeği çalıştıralım mı?
Bu bebeği çalıştıralım. Nasıl bebekse bu? Koca bebek.
Bu motor kaputunu açalım, çalıştıralım bunu bir.
Jantların çok güzel duruyor. Evet.
Bunun artısı sağ tarafta. Artıyı önce eksiği mi alalım? Şimdi bunun şeyi var. Aynen böyle. Abi aküleri hep sıfır değiştirdik. Hepsi sıfır ama.
Ya da oturduğu yerde gidiyor.
Alarm çalacak şimdi bak seyret.
Evet, hadi bakalım. Çok rahat çalışsın.
Tek seferde.
Tek seferde ve çok rahat.
Adamlar şuraları bile siyaha boyamışlar.
Abi arabayı çıkarır mısın sen?
Tut abi sen. Hadi bismillah. Evet abi. Bu araba hakkında ne düşünüyorsun?
Şu araç hakkında S-Class şu anda bindiğimiz S63 amg.
Ama özellikle bu araba yani.
Yani özellikle neden?
Siyah olan.
3 tane var çünkü.
3 tane var çünkü diğerlerini ayırt etmemiz lazım.
Diğeri şey, bir beyaz bir grisi var.
<laughs>
Onu da birazdan çekersin de. Neden bu araba? Birincisi kilometresi. İkincisi bu diğerlerine göre daha yeni. Onlar da 2007, 2008 model, bu 2009 facelift modeli. Abi bir de kullanılmamış abi yani. Aldığımız kişi çok iyi muhafaza etmiş arabayı.
Aha. Bunu ne zaman aldık?
Puh, abi tarih yazar üstünde kesin. Bir seneden fazladır bu. Kesinlikle bir sene.
Mart 16'da gemiye binmiş geçen sene.
Bak.
Mart 16'da.
Geçen sene, şu an bugün ayın kaçı? Bugün ayın 25'i.
25'i demek ki.
25 yani ne yaptı? Bir sene işte, bir sene. Bir sene önce aldık bu arabayı.
Bir senedir şu kağıt şurada.
Yo hayır. Bir seneden fazla olması gerekiyor aldık arabayı. Neden?
Evet. Gemi beklemiştir.
Çünkü hemen gemiye binmiyor ki araba.
Evet, gemi beklemiştir kesin. Çok rahat.
Ama gerçekten yani en rahat araçlardan birisi şu anda. En geniş, en yani nasıl diyeyim sana?
Satmayacağın bir S63 varsa bu mu o?
Bu, o kesin bu. Çünkü kilometresi abi şu anda bir bakalım bir ne diyor? 38.752 kilometre.
38.700. Ha, diğerleri yüksek değil mi? 58.000 var.
Birisini 60.000 birisi yaptı da ismini söylemeyeyim Faruk Bey. <laughs> Evet, beyazı 60.000'de daha yeni oldu. Grisi de 75-80 bin civarlarında o diyoruz.
İşte onlara yüksek kilometre diyor.
Ama ne S-Class'mış bu abi ya. <laughs> Jantlar o biçim. Bir gaza bassana bir. Garaj yerinden oynuyor abi.
Arkadaşlar duyduğunuz ses 3800 devire kadar. 4000 devire gelmiyor. <laughs> Çok manyak ya.
Yani.
2 hours later.
Evet arkadaşlar şimdi kamerayı bir kenara bırakacağız. Arabaları Umut abi hızlı hızlı taşıyacak. Diğer türlü bir türlü olmuyor. İki arabayı 2 saatte taşımışız diğer garaja. O yüzden kamerayı bir kenara bırakıp hızlıca Umut abi arabaları taşıyacak. Ben de arabaların plakalarını vesairesini yerleştireceğim şimdi. Hadi bakalım yeni garajda hepsini çekeriz. Hepsi oraya gidince orada çekeriz artık arabaları. Evet, aküleri bitik.
Bak bu da sorun biliyor musun ya? Sen bu anahtarı al. El atsan yiyecek bir şey düşünüyor mu? Bakayım ben. Bu eksi, bu artı. Hadi sen çalıştır. 30 saniye var. 30 saniye var.
Tamam. Ya, güzel. Bu yeni lastiklerle gelmiş. İnsan şanslı olmasın ya. Gerçi <laughs> daha lastiği değişecek çok araba var da. Bunun lastikleri baya baya güzel. Bu kasa E55'ler çok güzel ya.
Bu 55 değil ya, bu 63.
Pardon ya. <laughs> Pardon ya. Yandan şöyle E63'ler diyecektim.
55 burada.
Ağırlık farkı var mı bunun E55'le?
Az önce dedin ya böyle bir hafif şeyliği var bunun. O kompresör hemen kalıyor ya. Bunda öyle değil ama.
Ha.
Bunda hemen güç gelmiyor. Düz ya.
Ya az önceki E55 neydi ya öyle?
Değişik olur.
İlk gittiğimiz.
O başka bir dünya.
Çok güzeldi. Bakalım bu arkadaş Avantgarde.
Bu eski bak, bu yadigar.
Gel gel. Ben nedense bunu aldığını hatırlayamıyorum ya.
Sen video çekmiştin bunu abi.
Çekmiş miyiz videosu bile?
Artısı burada.
Bazen buradan tam güç almıyor şeydeki gibi, biliyor musun?
Yok yok, bunun eksisi de burada abi.
Bataryadaki gibi.
Sen bana marşa basabilirsin abi.
Şey düşmesin.
Yok.
Anahtar içinde mi?
Koltuğun üstüne bak.
Bismillah.
Yine Japon aleti duruyor değil mi orada?
<laughs> Japon TV.
Aynen öyle.
Maşallah. E55 amg. Aa, mikrofonu <laughs> bağlamamış. İlk geldiğim günler aklıma geldi. Özlemişim kokusunu diyorum. Şöyle telefonla hızlıca çekeyim. Bu Limited RS'i de götürüyoruz şimdi. Kamerayla uğraşmak istemiyoruz. <laughs> Çok işimizi yavaşlatıyor. Saat olmuş 3, hala taşınmışız 4 araba. <laughs> Hadi bakalım.
Evet, RS geldi. rs6.
Düz oldu mu yoksa?
Az daha.
Okey.
Okey. Nice. Şimdi de S-Class'ı getirdik. Artık sadece getirince çekiyoruz hızlı hızlı. Ve araba şu S-Class ya. S63. Ama siyah daha güzel, ben size söyleyeyim mi? Facelift ya, 2009. Bu biraz tabii long. Gel gel. <laughs>
Tam mı?
Ya arkada hani azıcık daha yer var da. Çok uzun ya.
Bayağı
Arkadaş uzunmuş. Demek ki bunları çok kassak, dip dibe dip dibe en baştan beri dizsek yok.
yok, yine olmaz.
Olmaz.
Ama böyle dizersek ne olacak bunu?
Çıkamayız. Böyle güzel.
Abi.
Sıkıntı yok. Bak sisin biri gidik.
O siz.
Bendeyken de gidikti zaten. Evet, araçların kaç tanesini getirmiş olduk? 6 tanesini getirdik.
Bütün gün uğraş uğraş.
Vallahi öbür garaj biraz uzakta. Bayağı uğraştık ama şimdi saat 4.30 falan oldu. Bir de bugün iş çıkışı oldu artık şimdi burada. Acayip trafik var. Gitgide uzuyor. Her turumuz gitgide uzuyor. O yüzden birazdan Ümit abiyle bize geçeceğiz. Dolayısıyla bu akşamlık bu kadar yeter. 6 araba getirdik.
Ancak yorulduk yani.
Yarısını getirdik.
Yorulduk. Yarısını getirdik.
Bir o dizdik oraya bir sıra. Artık gerisi de sonra inşallah.
Çocuklar böyle oyuncak alını açıyorlar ya.
<laughs>
Onun gibi böyle seviniyorsun. Aa, içinde şey var abi.
Abi bu sevincin sebebi nedir acaba? Bunlar nedir şu kutudaki?
Garaj için malzeme falan aldık. Oo, baksana. LED'le çalışan lambamız. Bu ne? Aa.
Bunlar magnetli, sağa sola yapıştırıyoruz değil mi? Kaput altına oraya buraya.
Aynen öyle. Deneyelim mi?
Bizim alüminyum kaputlar da yemiyor ama.
Bu alüminyum kaput.
Evet, alüminyum kaput.
Bu da alüminyum kaput.
Havalı tabanca olmasın? Evet.
Aynen öyle hava. O lokma setiyle beraber, yağ ile beraber.
HP yanında.
Özel şey var. Leke de var.
Şu şeydekini de merak ediyorum ben. Alttaki.
Buna bir bakalım mı abi?
Aha.
O. Silikon cam.
Onu nereye bağlıyoruz? Tabii ki yandaki kompresöre.
Ama tam arkasında duruyor.
Kompresör tam arkada kaldı.
Ya arkada kaldı kafası. Ama bir alsana abi, bir elini alsana.
Kirko var.
Yani.
Oo, bu neymiş ya? <laughs> Bayağı ağır ya.
Ama sağlam makine, sağlam makine. Sağlam makine değil mi? Ya işte bütün tekerleri çıkarmak için bütün ebatlarda şeyler aldık. Üzerinde var zaten.
Bızıt bızıt.
Sen orada tut, ben de orada tutayım böyle. Havaya kaldırdığın zaman.
Hadi bakalım.
Oo.
Evet, benim garajıma da istiyorum ben bundan. Bana da lazım ya. Alsam mı bir tane?
Oo, baksana abi.
Garajım yok ki. Alayım. Arabaları tutma yerimiz var sadece.
Abi ayarı mı abi?
Şimdi kilidi olabilir mi şurada? Önce anahtarı alıp kilidi mi?
Anahtarlar burada, evet.
Evet.
Haklısın.
Herhalde kilitlidir şu an. Taşırken de boşanmasın falan diye.
Şimdi çok güzel bir şey üretmişler ama. Bakalım bir anahtar nasıl çalışıyor. İlk defa böyle bir şey aldım, deniyorum. Anahtarlar o buradaymış. Bir tanesini sana vereyim, bir tanesi bende kalır. Bakalım abi. Bismillah.
Komple sırayı açıyor ha. Aa, çok rahat geliyormuş.
Oo.
Üzerinde plastik koruma.
Buna bir detaylı şey yaparız. Bak. Şey yapmasına rağmen düşmüş değil mi?
Aa, biz bunu tabii yamuk yumuk getirdik.
Ya.
<laughs> Takla attıra attıra bindirdik şeyi.
Bu bir.
BMW'ye.
O klip de yapıyor abi.
Ha, klik var içinde, şey var altta.
Ha bak.
Bunları da düşürmüşüz. Bunları da takarız yerine.
Hiç sıkıntı yok ama plastikleri.
Güzel. Ama direkt biliyor nelerde.
O pense takımı.
Çok güzel.
Karga burun.
Daha sen dün aldın bir sürü pense.
Ya dün aldım. Baksana. Bunlarla da şey yapıyorsun. Böyle hafiften vuruyorsun. Çekicimiz var burada.
Güzel.
Delmeden önce şey yapabiliyorsun. En sonunda ne var abi?
Küçük bir delik açma.
Oraya merak ettim. Bu burada. Ha, bu yanlardan çekmek için bak kol şey var.
Ha, iyi, güzel.
Kol dayaması. Bu ne abi?
Daha montajı var yani, montaj yapılacak. Bu ne?
Bakalım.
Onu hiç bilmiyorum ha. Ne olabilir o?
Bu hiçbir fikrim yok desem sana abi. Açıp bakacağız şimdi, göreceğiz. Kitapta yazar da ne olduğunu. Kesin ayakça veya da şeydir. Ha, tekerlek takımı.
Tekerlek takımıdır.
Aynen öyle.
Tekerlek takımıdır.
Evet.
Aha, vallahi öyle. Oo, büyükmüş, güzelmiş. Bayağı büyük.
Süper.
Şimdi şu anda kutunun üzerinde ya bak.
Tamam, demek ki daha bunun montajını yapacağız.
Tabii o ilerideki videolarda görürüz.
Tamam, montajı var bunun.
Zamanımız olursa bir gün.
Evet. <laughs> Bir de alıyoruz alıyoruz da <laughs> zaman olacak bir de bunu yapmaya. Şuraya as diyor sanki değil mi bir şeyi? Burayı, bunu yukarı mı kaldırmak gerekiyor sonra?
Evet. Evet, aynen öyle yaparız. O şekilde.
Tamamdır.
Tekerlerimizi de kapatalım.
Evet. Sonraki kutuları da sonra açarız ya başka zaman. İşte şurada supportlar falan var.
Arkada yine aynı şekilde.
Arka tarafta kompresör var. Evet. Garajı tamamladık. Ne eksik var burada?
Lambalar eksik abi.
Yok yok. Arabalardan hangisi eksik burada? G55 yok.
G klası yok şu anda. E63 yok. 1, 2.
E63 yok.
Evet, o ikisi yok.
Bak, iki tane şeyde duruyor şu an.
Yani Yardta iki tane duruyor.
Limanda iki tane var. İki tane gemi de var.
M5 var. M5 C63 duruyor.
Üç tane de şey de var. Neydi? Japonya'da yardta bekleyen var. <laughs> Evet.
Var ki var. Ancak olur.
Burada olmayan bir 6-7 araba var. Hadi bakalım. Neyse abi gidelim işimize gücümüze bakalım.
Aynen biz çok
Hadi bakalım.